Evet arkadaşlar, bugün yine kısa bir bilgiyle karşınızda olacağım. Aslında birçok Türk arkadaşımız şirket kurarken ya da trademark alırken, brandini, markasını tanıtırken yapmış olduğu birkaç hata vardı. Bunlarla ilgili ben birçok arkadaşımızı zamanla uyarıyorum ama yine bir kısa bir video çekelim ve bu çektiğimiz videoda birçok arkadaşımız kendileri en azından bir şeyler yapacağı zaman bari bu bilgilerden faydalansın diye bir video hazırladık. Bugün aslında biraz konu biraz aslında çok direkt bizle alakalı değil. Ama şirket kurarken ve trademark alırken isim ne koymalıyız? Koyarken nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü bazı hatalar yapıyoruz. Bunlar bizim hem store'umuzu hem belki ileride oluşturacağımız o brandi, yani o markayı ve büyütmeyi muhtemelen etkiliyor. Dolayısıyla bununla ilgili birkaç trik vermek istedim. Başlıktan anlaşılacağı üzere şirket ve markalarda isim arkadaşlar. Şimdi marka ya da şirket isminin kolay okunup yazılabilmesi kullanıcı tercihlerinde önemli bir role sahiptir diye bir not yazdık. Bir de şöyle bir not koydum. Hani bu da en azından dikkat çekici olsun diye. Restoranlarda en az sipariş edilen yemeklerin isimleri en zor söylenen yemekler olduğunu da unutmayalım. Şimdi biz iki noktadan bakacağız meseleye. Şimdi şirket kurarken Amerika'da şirket kuruyoruz, İngiltere'de şirket kuruyoruz. İsim ne koymalıyız? Şimdi ben genelde gördüğüm kadarıyla Türk arkadaşlarımız sonuna online getiriyor, trade getiriyor ya da international getiriyor ve şirketini kuruyor. Şimdi neden böyle olmamalı? Bakın mesela Mehmet Akif Birkan LLC ya da Birkan Online LLC gibi isimler koyduğunuzda bir defa birincisi hani biliyorsunuz bizim Türk arkadaşlarımızın bilinmeme ya da hani benim Türk olduğum bilinmesin diye bir hassasiyeti var bazı arkadaşların. Arkadaşlar International Trade Online gibi bu ve buna benzer sonuna koyduğunuz ekler aslında direkt biraz şey yapıyor. Direkt orada bir ışıkları yakıyor ve bu genelde bizim koyduğumuz isimler oluyor. Bir de ileride markalaşma adına sanki direkt olarak isminizin bazen böyle <coughs> pardon, bazen isimlerini koyan arkadaşlar da oluyor. İşte mesela Mehmet Akif LLC. Ya bu da çok doğru değil. Çünkü isim olmamalı. Ne olmalı peki? Anlamsız olabilir. Yani birkaç kelimeden bir araya ne getirilebilir onları bakabilirsiniz. Ya da bu birleşimlerden olmasa bile anlamlı bile olsa bazı şeylere dikkat etmek gerekir. Yani anlamlı olacaksa da ne anlama geldiğine bakmalıyız. Şimdi nasıl bulacağımızı da göstereceğim. Ben genelde Translate ve Google'dan aramayla buluyorum. Nasıl bulduğumu da hem şirket kurduğumuzda hem marka şeyi yaparken siz söyleyin. Marka trademark'ta nasıl isim bulunur? Şimdi ilk önce Google Translate'ten bakacağım. Sonra da Google aramadan bakacağım. İki farklı örnek gösteriyorum. Örnek veriyorum. Diyelim siz bahçe malzemeleri satıyorsunuz. Bahçede kullanılan bir makas olsun. Siz bunun private label'ını yapacaksınız ve satacaksınız. Şimdi burada markada birkaç nokta önemli. Marka ismi olarak trademark ya da şirketinizin ismini diyelim farklı bir şey de koyabilirsiniz ama markayla aynı da olabilir. Şimdi Made in Germany havası vermek için mesela siz bunun Almancasına bakabilirsiniz. Fransızcasına bakabilirsiniz. Örnek veriyorum. Siz bu Garden Tools'un Almancasını isim olarak koyup bir ekle yaptığınız zaman sanki böyle bir Made in Germany havası verip ürüne daha fazla güven oluşturabilirsiniz. Bu kanıtlanmış bir şey arkadaşlar. Çünkü örnek veriyorum, markanın ismi böyle Almanca çok iyi bilmiyorum ama şuradan bakalım.
Gartenwerkzeuge.
Okey. Gartenwerkzeuge diye okunuyormuş. Bu Gartenwerkzeuge olmasıyla örnek veriyorum biraz daha böyle uzak doğu ismi olması arasında fark oluyor. Yani bir Çin ya da uzak doğu ismi olduğunda ilk bakışta zaten ilk birkaç saniyede marka algısı Alman algısına göre daha düşük oluyor. Dolayısıyla böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da ne satıyor olabilirsiniz? Mesela ne vardı? Mesela ev şeyi satılıyor olabilirsiniz. İşte ne diyelim? Home appliances olsun mesela. Bunun mesela Almancasının yanına bir şeyle olabilir. Ya da dediğim gibi diğer türlü olabilir. Peki tamam, şimdi bu şekilde kendimize bir şeyler bulabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Şimdi Word'ümüzde Translate bir de Google aramadan bakabiliriz dedim. Şimdi bir de mesela bazı ürünlerde özellikle Amerika'da bu Nordik ülkeler, işte Norveç olsun, Danimarka olsun, İzlanda olsun gibi bu tarz ülkelerin şeyleri de sevilir. Bu isimleri nasıl bulabiliriz? Ben mesela işte Danimarka'nın dağları diye yazmışız. Bakın buraya. Mesela siz biliyorsunuz IKEA ne yaptı? Tabii zaten bir İsveç firması olduğu için bunu yapması normaldi. Mesela mutfakla alakalı bir şey yapacağı zaman isimler hep böyle bu İsveç isimleri oluyor. Siz de buradan bir tane isim bakabilirsiniz. Yani ya da işte örnek veriyorum. Bakın Mountains of Europe dedim. Mesela burada Shakara diyor. Gerlaş, burada Gerlaş Horse diye bir şey var. Yani hani bu tür isimler mesela Murhaken diyor ya mesela. Bu da mesela bilmiyorum nerede ama böyle biraz Alman şeyi biraz böyle hani andırıyor. Mesela bakın bu belli Nordik ülkeden birisi. Tıklayalım. Neredeymiş? Norveç'te. İskandinavya, Northern Europe diyor. Bakın. Mesela bir tane markanın ismini Bu dağ ismi anonimdir. Yani bu dağın ismini koyabilirsiniz markanıza. Daha önce sizden önce biri koymuşsa başka birine bakabilirsiniz. Yani bu dağ ismi olmayabilir. Bir denizin, bir island'ın, bir adanın, bir ne bileyim başka bir şeyin ismi de olabilir. Yani isim bulurken hani ya ben isim bulamıyorum bu konuda ne yapmam gerekiyor düşünmekten ziyade bu yöntemi, yani İngilizce, Almanca, işte Fransızca olabilir ya da Nordik ülke olarak da, yani örnek veriyorum buraya biz diyelim <clears throat> bir tane Norwegian diyelim. Bakın bu mesela Home Appliances, yani ev elektrik eşyaları, ev eşyalarının mesela Norveç dilinde karşılığı. Bir de bunun yanına isterseniz bir şey yapabilirsiniz. Yani atıyorum Home Tools da diyebiliriz. Ya bakıyorum yani böyle bir isim bence bizim bulacağımız herhangi basit bir isimden sanki karşı tarafta bir marka algısında daha kaliteli, daha doğru bir algı yaratacaktır. Dolayısıyla böyle bir video çekmek istedim. Çünkü özellikle şirket kurarken Amerika'da ya da Avrupa'da şirketimizi kurarken isim konusunda yaptığımız bu basit hataları yapmayalım. Bir de üzerine isim bulurken peki nasıl bulacağız? İşte bu şekilde bulabiliriz diye bunları anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Siz de bu videoyu arkadaşlarınızla, bu işle en azından uğraşan, özellikle hani private label'da trademark alıp meseleyi biraz daha böyle resmi hale getirip daha güzel bir şekilde yapmak isteyen arkadaşlarımıza ulaştırın. Şirket kurarken isim konusunda nasıl yapabiliriz diyen arkadaşlara ulaştırın. Onlar için de en azından bir fikir olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.